Merhaba sevgili gönül dostları. Vedik astroloji ve Sidereal Zodiac'a göre Güneş ve Venüs Akrep Burcu'nda, Jyeshta yıldızı da Akrep Burcu'nda. Jyeshta'nın sembolü ilahi koruma anlamına geliyor. Bugünlerde yaratıcı gücünüzü ortaya koyabilirsiniz. Şimdiye kadar beklettiğiniz konuları gündeme getirip iç dünyanızdaki yaratım gücünü ortaya koyabilirsiniz. Aynı zamanda dikkat etmeniz gereken konu şu ki aşırı kıskançlık ya da aşırı korumaya alma, kontrol altına almayı kabul etmiyor Jyeshta yıldızı. Burada korumacılığa, kıskançlığa ve kontrolü elde tutmaya dikkat edin. Aşırıya kaçarsanız kayıplara neden olursunuz. Sadece ve sadece ilahi sistemin size destek verdiğini hatırlayın ve yaratıcı gücünüzü ortaya koyun. Sevgi ve ışıkla kalın.